Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde uzun süredir tartışılan ve beklenen bir mevzuat değişikliği ve düzenlemesiyle gayrimenkul yatırım ortaklıklarını değerlendirip yorumlamaya çalışacağız. GYODER Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kalyoncu bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için tekrardan.
Biz teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için. Aynı zamanda GYODER İcra Kurulu üyesi ve Akfen GYO CEO'su Sertaç Karaağaoğlu da bizlerle birlikte. Sertaç Bey, size de hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi uzun süredir aslında beklenen bir değişiklikti ve daha önce Sermaye Piyasası Kurulu'na beyan edilmiş bir takım değişiklikleri içeren geniş bir paketin parçasıydı bu düzenleme. Fakat o geniş paket geçemeyince daha sonrasında gayrimenkul yatırım ortaklıklarının buralardaki yaşadığı problemleri ortadan kaldırabilmek adına tekrar daha parçalı ve 8 maddeden oluşan bir değişiklik paketi olarak Sermaye Piyasası Kurulu'na GYODER aracılığıyla sunuldu bunlar. Uzun süredir ilk defa Türkiye'de bir sivil toplum kuruluşuyla düzenleyici kuruluş bir araya gelerek bu kadar kapsamlı bir düzenlemeyi çıkartabilmiş oldu. Mehmet Bey, öncelikle bu kısmını bir sormak isterim size. Nasıl işledi süreç?
Evet, yani biz şuna inanıyoruz. Ortak akılla hareket edildiği sürece gerçekten aklı selim olana bir şekilde ulaşıyoruz. Bunun için derneğimizin tabii köklü bir dernek olması ve entelektüel sermayesinin geniş olması, çok kıymetli insanların üyemiz olması, komitelerimizde görev alması, icra kurulu ve yönetim kurulumuzun kalitesi ve çalışkanlığı, kararlılığıyla birçok politika geliştirme sürecine biz aktif olarak katılıyoruz. Bu süreçte de bir yıllık bir aslında mutfak çalışması var. Bu çalışma GYODER'in GYO Komitesi üyeleri ve Başkanı Sayın Berra Doğaner hanımefendinin katkılarıyla gerçekten ivmelendi. En son noktada biz resmi olarak görüşmelerimizin sonucunda bu talepte bulunduk ve SPK Başkanı, SPK'nın ekibi de olumlu bir şekilde yaklaştılar. Gerçekten birçok kronik problemi çözmüş oldu bu mevzuat. Bu sayede biz gerçek sorunları tespit edip konuya hakim, iyi niyetle çalışan insanların bir araya geldiğinde ne kadar aslında politika geliştirme süreçlerinde olumlu bir sonuç alacağımızı görmüş olduk. Tabii ki bu bizim esas konularımızdan biri. GYODER, GYO'ların derneği olarak kurulmuş 20 küsur yıl önce. O açıdan da bu konuyu sahiplenen bir STK'nın bu çalışmayı yapması da tabii ki etkili oldu.
Peki ben bir döneyim Sertaç Bey'e bu noktada. Sertaç Bey, siz de bu alanda çalışan isimlerden bir tanesiydiniz. Dolayısıyla içeriğinde neler var bu mevzuat değişikliklerinin, bir parça onlardan da bahsetmek lazım. Öncelikle birincisi, daha önce düzenlemeler kapsamına %3'lük sınırlamayla girmiş olan komisyon limitinin kaldırılmış olması önemli faktörlerden bir tanesi zannediyorum. Pratikte ticaret hayatını etkileyen zorlu ve sorunlu bir maddeydi. Burası yumuşamış görünüyor öncelikle.
Evet, özellikle yabancılara satışlarda bu GYO'ların ödediği komisyonda tabii yüksek rakamlı satışlar veya aracıların yabancılara karşı uyguladığı yüksek komisyon oranlarında buraya takılınıyordu. SPK burada bir esneklik yaptı yabancılara gayrimenkul satışlarında yüksek komisyonların ödenmesi üzerine. Ben isterseniz hızlıca, içerik çok dolu. Gerçekten SPK çok pozitif bir yaklaşımla bizim pek çok talebimizi 9 Ekim itibariyle yürürlüğe soktu ve çok hızlı proses ettiler. Onun için tekrar teşekkür ediyorum kendilerine buradan. Bizim GYO sektör temsilcilerindeki çalışan arkadaşlarımız da bu pandemi döneminde evlerinden çok yoğun çalıştılar ve bunu başardık. Ben hızlıca içerikten bahsedeyim isterseniz. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları %51 oranında en az gayrimenkullere yatırım yapmak zorunda idi. Hala da öyle ama bu gayrimenkulün açılımında problem vardı. Gayrimenkul yatırım fonlarına bu oran içerisinde yatırım yaptıklarında sayılmıyordu. Veya iştirakleri, GYO'ların kendi iştirakleri, bağlı ortaklıkları gayrimenkul yatırım yaptığında bu portföy sınırlamalarının hesaplanmasına dahil edilmiyordu. Bu sağlanmış oldu. Bu çok iyi oldu. Esneklik getirdi GYO'lara. İştirakleri üzerinden özellikle yurt dışı işlemlerinde de yapacakları faaliyetlerde büyük kolaylık sağlayacak artık. GYO'lar hiçbir şekilde fon kullandıramıyordu bağlı ortaklıklarına. Dolayısıyla bağlı ortaklıkları üzerinden yaptıkları her yatırımda, her işlemde fuzuli bir sermaye artışı prosedürü gerekiyordu. SPK bunu kaldırdı ve %100 bağlı ortaklıklarına GYO'lar borç verebilir hale geldiler. Ayrıca GYO'lar yine bu %100 bağlı ortaklıklarına kullanacakları krediler için kendi portföylerinden ipotek ve rehin veremiyorlardı, teminat veremiyorlardı. Yine %100 bağlı ortaklıklarına bu teminatları verebiliyor hale geldiler. Ve ayrıca kendi kredileri için zaten bu teminatı veriyorlardı ama kendi kredilerinde de sadece proje finansmanı için teminat verebiliyorlardı. Örneğin bir GYO şu anda bir yatırım yapmayacaksa ama işletme sermayesini finanse edecekse gidip de bankadan borçlanamıyordu. Artık bu engel de kalktı. Borçlanmalarına yönelik kolaylıklar gelmiş oldu. İnşaat hizmetleriyle ilgili kolaylık geldi. Bir GYO malum GYO'lar inşaat yapamazlar. Ancak proje geliştirebilirler. Ancak geliştirecekleri projede inşaat hizmeti alacakları şirketten bütün inşaatla ilgili malzemenin alınması şartı vardı. Artık GYO'lar inşaat malzemelerini kendileri alıp stoklarında tutabilecek hale geldiler. Sadece inşaatın fiili hizmetini dışarıdan alma limit olarak kalmış oldu.
Bir başka konu, GYO'lar normalde bütün halka açık şirketlerin kurumsal yönetim tebliğ kapsamında ilişkili taraflarıyla yapacakları işlemlerle ilgili sınırlamalar var ama GYO'larla ilgili ekstra sınırlamalar vardı. Örneğin GYO'lar portföylerindeki binaların işletmecileriyle ilgili herhangi bir limitte, en küçücük bir rakamda veya danışmanlık hizmeti aldıkları veya ilişkili taraflarıyla yaptıkları işlemlerde 10 liralık, 100 liralık bir işlemi bile yönetim kurulu kararına bağlayıp KAP'ta açıklamak zorundalardı. Halbuki halka açık diğer şirketlerde aktif büyüklüklerine oranla bazı limitler dahilinde bunun herhangi bir şekilde açıklanması veya yönetim kurulu kararına bağlanması gerekmiyor. GYO'lar da diğer halka açık şirketlerle bu işlemlerde aynı seviyeye getirdiler. Bir başka konu, özellikle bu pandemi dönemi için çok gerekliydi. SPK burada çok esnek davranarak şöyle bir kolaylık sağladı. Ekspertiz değerleri biliyorsunuz yayımlıyorlar. GYO'lar yılın son çeyreğinde portföylerini değerliyorlar ve bunu yayımlıyorlar. Ve eğer kira gelirlerinde bu ekspertiz değerinin 1 lira bile arkasına düşerlerse bunu KAP'ta gerekçeleriyle birlikte açıklamaları gerekiyordu. SPK burada %5'ine kadar bir farklılık olursa değerleme raporlarında bunlarla ilgili herhangi bir aksiyon alınmasına gerek olmadığına hükmetti ve tebliğ bu şekilde yayınladı. Hatta bu ekspertiz raporlarında dikkat edilecek konunun doluluk oranlarına, ofis, AVM, otellerdeki doluluk oranlarına esas alınmasına hükmetti. Yine bir başka konu, bilgi verme ve kamuyu aydınlatma konusunda fiziken çok böyle kırtasiye işleriyle uğraşılmasının önüne geçerek KAP'ta yayınlanan işlemlerin ayrıca SPK'ya gönderilmesine gerek olmadığına hükmetti. Bir başka konu, özel olarak tefriş edilenler haricinde GYO'lar portföylerindeki gayrimenkullerin kiralamasında örneğin konutlarda kendi tefrişatlarını yapabilecek konuma geldiler. Bunlar SPK'nın onayladıkları. Bir de hala üzerinde çalıştıklarımız var. Ondan da çok özetle bahsetmek isterim ki özellikle yatırımcılar için çok önemli.
Çok hızlıca alalım.
Evet. Şimdi bir kurumsal yatırımcı özellikle herhangi bir GYO'ya yatırım yapmak istediğinde çok detay doküman incelemesine girmesi gerekiyor. Çünkü GYO'ların portföylerinin net aktif değerlerinin ne olduğu ve portföylerindeki çeşit çeşit gayrimenkullerin değerinin ve içeriğinin ne olduğuna dair esnek bir raporlama var. Standart bir raporlama yok. Bu yatırımcıları çok yoruyor. Biz de GYODER olarak başlattığımız çalışmada GYO'ların net aktif değerlerinin ve portföylerin içeriklerinin standart bir raporlamaya ile bunu raporlamanın yapılmasını üzerine çalışıyoruz. Bunda Sermaye Piyasaları Birliği ile çalışıyoruz ve bunun sonucunda şu olacak. Sadece tek tek GYO'ların değil, toplam 33 tane işlem gören tüm GYO'ların toplam portföyünün de portföylerinin borçlarından arındırılmış olarak net aktif değerlerinin ne olduğu ve portföylerinin içeriğinin yüzde kaçının veya kaç liralığının neden oluştuğunun çok standart bir şekilde bir bakışta görülebileceği ve yatırım kararı verilebileceği bir çalışma başlattık. Tüm bu çalışmalar sadece GYO'lar için değerli değil, gayrimenkul yatırım fonları ve gayrimenkul sertifikalarında dolaylı olarak yatırımcı tercihlerini arttıracak bir yenilik getirecek.
Peki bu noktada ben tekrar Mehmet Bey'e döneyim. Özellikle bu getirilen düzenlemelerin teknik bacağını anlattı ağırlıklı olarak Sertaç Bey ki bunların içerisinde işte özellikle GYO'ları ağırlıklı olarak iştiraklerine kaynak aktarmak için sürekli sermaye artırım zorunluluğundan kurtaran vesaire ticari hayatın günlük akışına aykırı olan düzenlemelerinde biraz normalleşmesi söz konusu oldu. Ticari hayatı bundan sonra nasıl normalleştirmesini bekleriz?
Bir kez şu önemli, gayrimenkul sektöründe finansmana ulaşma noktasında çeşitlilik önemli. Gayrimenkul yatırım ortaklığı aslında bir gayrimenkul yatırımına birden fazla kişiyi ortak ederek finansman bulma yöntemi. Bu açıdan GYO hisselerinin değerli bir şekilde işlem görmesi bizim için önemli. Maalesef geçtiğimiz dönemlerde %50'ye yakın indirgeniyordu. Şimdilerde bu oran sanıyorum %20'nin biraz üzerinde. Pandemi sonrasında da gayrimenkulün ben değerleneceğine inanıyorum. Ve göstergeler de aslında onu gösteriyor. Öte yandan Türkiye'de biliyorsunuz Haziran-Temmuz gibi ciddi bir konut satışı oldu. Konut arzında ciddi bir, konut stoğunda ciddi bir azalma oldu. O açıdan da aslında stoğun şu anda satılabilir halde bulunan gayrimenkullerin de değerleneceğini göreceğiz. Bu açıdan GYO hisselerinin borsada biraz incelenmesini ben öneririm herkese. Ve GYO hisseleri de değerlendikçe aslında gayrimenkul geliştiricilerinin çeşitlenmiş bir finansmana ulaşma imkanı da artmış oluyor. Tabii ki GYO olmanın getirdiği bazı kurumsal yönetim ilkeleri var. Bu ilkelere de uygun davranmak zorunda oldukları için sektörümüzün de daha kurumsal, daha şeffaf, hesap verebilir ve iyi yönetişim prensiplerine uygun bir sektör olma noktasına ilerlemiş oluyor. Bunun da ne kadar önemli olduğunu aslında yapılı çevremizi şekillendiren bir sektör olduğu için Yakın zamanda maalesef ülkemizde yaşanan depremde de gördük. O açıdan GYO sektörünün, GYO'ların doğru bir şekilde ticaretin içerisinde bulunması sektörümüzün kurumsallaşmasında olumlu etkileyecektir.
Çok kısaca bir de şunu sorayım. Biraz önce Sertaç Bey çok kısaca bahsetti, üzerine çalışılan düzenlemelerden bir tanesi diye. GYO'larla ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi net aktif değere göre çok ciddi iskontolarla işlem görüyor olmaları. Buradaki raporlama standartizasyonu hem yatırımcılar açısından çok önemli ki totalde zaten 32 tane gayrimenkul yatırım ortaklığı var.
Maalesef.
Çok da büyük değil. Dolayısıyla buralardaki raporlama standartizasyonu artı farklı iştigal alanlarına göre o standartizasyonun biraz daha netleşmesi zannediyorum buradaki yatırımcıların önünü daha da görmesine imkan tanıyacak gibi durur. Ne dersiniz?
Çok katılıyorum. Yani bir gayrimenkul yatırım ortaklığının göstermelik bir şekilde borsada işlem görmesinin hiçbir anlamı yok. O açıdan gerçek anlamda yatırıma ortak edecek kıymetli bir yatırıma, bir finansmana erişim noktasında ortak etme misyonuyla GYO olmanın öneminin de ortaya çıkacağını, elma elma karşılaştırılabileceği için de bu anlamda borsadaki yatırımcıların da daha net, daha güvenilebilir bir şekilde GYO hisselerine yatırım yapmalarını sağlayacaktır. O da çok olumlu karşıladığımız bir gelişme oldu.
Mehmet Bey, Sertaç Bey çok teşekkür ediyoruz. Her ikinize de aktardığınız görüşler için, değerli ifadeleriniz için ve kısa bir araya daha gidiyoruz. Sonrasında Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızda olacağız.